Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte portakallı kek yapalım. Bunun için 4 adet yumurta kullanıyoruz. Yumurtalar oda ısısında olmalı. Kekimizin güzel kabarması için. Yumurta, süt, bunlar oda ısısında olmalı. Evet, bu şekilde. Şimdi buna biraz çırpıyoruz. Biraz çırptıktan sonra 200 milimlik su bardaklarımızla 1 su bardağı şeker ekliyorum. Çırpmaya devam ediyorum köpürene kadar.
Evet hanımlar, şeker ile yumurtamızı gördüğünüz gibi bayağı güzel köpürdü ve kabardı diyebilirim. Bu şekilde çırpmamız önemli. Kekimiz güzel kabarsın. Biz buna tekrar 200 milimlik su bardağının gördüğünüz gibi 2 parmak eksik diyelim buna. Sıvı yağ ekliyorum. 1,5 süt ekleyeceğim. Tekrar 200 milimlik bardakla. Gördüğünüz gibi 1,5. Benim elimdeki kek kalıbımı ölçüleri bu. Güzel oluyor. Bir su bardağı portakal suyu ve bir portakal rendesi ekliyorum. Limon ve portakal yemeyen çocuklar için, hani limonlu şeyler, C vitaminini çok fazla tüketmeyen çocuklar için bu kek çok lezzetli ve keyifli olabiliyor. Bunları da güzelce çırpıyoruz. Evet hanımlar. 2,5 su bardağı un ilave edeceğiz. Gördüğünüz gibi 2,5 su bardağı unumuzu ilave ediyorum. Bir kere elenmiş olması önemli. Kabarmasına yardımcı olacak püf noktalarından biri budur. Ben 2 paket kabartma tozu kullanıyorum. Bir paket de vanilya kullanıyorum. 2 çay kaşığı da zerdeçal kullanacağım. Renk versin diye. Hem rengi için hem vitamini için. Hatta 2,5 yapabilirim. Kokusu ve tadı asla olmuyor. Gönül rahatlığıyla siz de keklerinizde, hatta kurabiyelerinizde bile kullanabilirsiniz. Çocuklar için bol vitaminli bir kek hazırlamış oluyoruz.
Bir bardak daha un ilave edelim. Evet hanımlar, 2,5 su bardağı un koymuştuk. Fazla cıvık geldi bana. Bir bardak daha koyuyorum. Yani toplamda 3,5 su bardağı un olmuş oluyor. Devam edelim çırpmaya. Evet, bu kadar yeterli. Şöyle kek kalıbımı alayım, sizlere göstereyim. Ben önce paket yağı sürdüm her yerine iyice. Daha sonra da un serptim. Bu şekilde unu her yerine yedirdim, fazlasını döktüm. Kekin daha kolay yapışmadan çıkmasına yardımcı olacak. Siz de deneyebilirsiniz. Kek harcımızı dökelim. Ben sıvı olmasını tercih ediyorum. Ne kadar az un olursa o kadar yumuşak oluyor kek. O kadar güzel oluyor. Ben genelde bütün kekleri unlarını genelde az kullanırım. Çok lezzetli, güzel. Çayın yanına, kahvenin yanına, çat kapı misafire ikram edebileceğiniz vitaminli ve lezzetli bir kek. Hatta tamamen soğuduktan sonra dilimleyerek buzluğunuza bile atabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla misafir geldiğinde acil çıkarıp paketinde ağzı kapalı bir şekilde buzunun erimesini bekleyip çok güzel servis yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Buzlukta da piştikten sonra kullanabiliyorsunuz. Önceden ısıtılmış 170-160 derece arası fırınınıza göre, hani siz daha iyi karar verirsiniz, bilirsiniz. Ben 160'a koyacağım. Yaklaşık bir 30-35 dakika pişer muhtemelen.
Birkaç sefer vuruyorum. Üzerindeki baloncuklar, kabarcıklar patlasın ki kekimiz kabardığı zaman düz olsun. Sunumumuz güzel olsun. Yamuk bir görüntü bize almasın. Fırınımızı açalım. Önceden ısıtılmış 160-170 derece arası fırında kekimiz pişsin. Evet hanımlar, kekimiz fırınımızda pişti. Yaklaşık 30-35 dakikada pişti. Şimdi soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra ters çeviriyoruz. Benim kekim soğudu. Ben sizlerin önünde ters çevireyim. Bakalım inşallah tek seferde çıkaracağız. Önce yağlayıp unladığımız kalıbımızdan kekimiz kolaylıkla çıktı. Dediğim gibi o şekilde yaparsanız kalıplarınızdan gayet kolay ve güzel bir şekilde kekleriniz çıkabilir. Gördüğünüz gibi gayet güzel ve mis gibi kokuyor. Ben bunun üzerine pudra şekeriyle süsleyeceğim. Siz nasıl isterseniz süsleyebilirsiniz istediğiniz gibi. Kanalıma abone olmayı unutmayın hanımlar. Beğeni butonuna basarsanız sevinirim. Birlikte çok güzel tarifler yapabiliriz. Diğer tariflerime de bakabilirsiniz. Çok güzel çayların yanına ikramlıklar bulabilirsiniz sayfamda. Evet. Gayet güzel, şık. Beyaz çikolata da gezdirebilirsiniz. Bu sefer pudra şekeriyle süsledim. Beyaz çikolata olabilir, Hindistan cevizi olabilir. Gayet güzel, birbirinden güzel şekiller verebilirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Görüşmek üzere.